Yeni nesil kovanmatik petek sistemi. Arımız ve kovanımız görüldüğü gibi iki kat üzerine oluşmaktadır. Birinci katta yine normal sistemde arılar petekleri yuvalaması, polen yapması gereken alt kısımdır. Kovanmatik sistemde yeni sistem petekler sadece bal amaçlıdır. Bunlara hiçbir zaman arı polen yapmaz. Sadece bal koyar, bal işler. İkinci kata koyuyoruz kovanmatik peteklerimizi. Görüldüğü gibi arı çalışacak. Balı dolduracak üst kata. Tabi hepimiz bildiği gibi arı önce alt katta karnını doyuruyor, çoğalıyor. Çoğaldıktan sonra ne yapıyor? Üst kata bal yapıyor. Kovanmatik sistemi nasıl çalışıyor? Sistem çok basit. Bu şekilde bir metal anahtar. Metal anahtarı uzatıyoruz. Kovanın içindekini çıkarmadan çevirmek suretiyle açılıyor. Buradan görüldüğü gibi bal kendi haline kavanozlara boşalıyor. Hijyenik ve doğal bir şekilde direkt kavanozlara boşalıyor. Peteği tekrar yakından işimiz bittiği zaman peteği tekrar üst katına bir daha işi yapıyoruz. Petekleri eski haline getiriyoruz. Çünkü yerlerini oynatıyoruz. Bir de yakından gösteriş yapayım size. Peteğin sisteminin nasıl çalıştığını. Görüldüğü gibi alt kata giriyor. İki kat burası. Alt kata giriyor anahtar. Çevirmek suretiyle bu şekilde veyahut da yukarıya fark etmiyor. Şu anda oynamış vaziyette yerinde. Yerine oynadığı zaman bal haliyle süzülüyor. Buraya bu sistemden kanalları boşalıyor. Boru sistemini önceden takmış oluyoruz. Kavanoz önüne koymuş oluyoruz. Balımız süzülüyor, otomatikman akıyor. Boşalıyor. Zaten bu burada yapılıyor. Bu kovanın içinde. İşlem kovanın içinde yapılıyor.